Cümleten selamünaleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. İlk olarak doğum oranlarıyla ilgili bir haber. Türkiye'de nüfus geriye gidiyor. Türkiye'de nüfusun geriye gitmesi esasen bizim açımızdan çok çok kötü bir durum. Ama etrafımızdaki ülkeler göbek atıyor, bayram ediyor. Özellikle Zirtakiler, Yunanistan, Yunan diyor ki Türklerin nüfusu azalıyor. Hani bizim de nüfusumuz az ama Türklerin de nüfusun azalması bizim için güzel bir şey. Çünkü Akdeniz'de, Doğu Akdeniz'de, Ege Denizi'nde, adalarda Türk tehdidinden bu şekilde uzaklaşmış oluyoruz babında bir haber. Ve diğer taraftan Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan yaptığı açıklamada Türkiye'nin bu doğum oranlarında azalma, nüfus oranlarının her geçen gün aşağı gitmesi Türkiye açısından varoluşsal bir tehdittir, bir felakettir diyerek sorunun altını kalınca çizdi. Evet, bu bizim açımızdan hakikaten net bir şekilde felakettir. Geleceğimiz, neslimiz, ufkumuz, hani o misak-ı milli hudutlarımız diyoruz ya, Kızıl Elma'ya varma yolunda nüfussal yoğunlukta azalma, ailelerinin çocuklarının azalması, az çocuk yapılması bizim için çok kritik, çok sancılı bir süreç. Bunun derhal tersine çevrilmesi lazım. Derhal geri yükselişe geçmesi için devlet millet el ele bu işe el atmak lazım. Çoğalın kardeşler, çoğalın kardeşler. Çünkü Kızıl Elma yolunda nüfusa, gençliğe ihtiyacımız var. Hani burada şunu da söylemek lazım. Tamam reis, tamam Cumhurbaşkanı haklısın. Haklısın da ver desteği gör etkiyi derler. Hani o minvalde bir durum. Devlet bir an önce çocuk yapılması için teşvik vermeli. Bir çocuğa şu kadar teşvik, iki çocuğa, üç çocuğa. Esasen 3 çocuk ve üzerine büyük teşvikler gelmeli. Ha yani bu destek de şaka minvalinde söyleyeyim. Kalkıp da mesir macunu desteği değil. O mesir macunu desteğine ihtiyacımız yok. Bizim desteğe ihtiyacımız olduğumuz nokta ekonomik nokta. Maddi noktada ihtiyaç var. Bebeğin bakımıydı, beziydi, mamasıydı, işte ailenin ihtiyacıydı, o babaya destek, aileye destek, anneye destek. O bebeği büyütene kadar devlet teşvikleriyle aileyi ayakta tutmalı. Ekonomik teşvikleriyle ayakta tutmalı. Yani kalkıp da ya şu da var göstermelik, işte 3 çocuğu olan aileye 3. çocuk ve sonrası için çocuk başı 100 lira, çocuk başı 500 lira, çocuk başı 1000 lira teşvik, aylık teşvik değil. Bu işi hani Avrupa ülkeleri, Almanya'da o var ya, Kemal Sunal'ın bir film vardı işte çocuk başı devlet teşviği, devletten yardım parası alınıyordu. Aynı o şekilde Almanya'da uygulanan o kültürü al, o kanunu al, o yasayı al, 3 aşağı 5 yukarı bize uygula, bize uyarla. Ondan sonra huhu, Nüfusu tutabilene aşk olsun. Almanya'daki kardeşlerimiz çok daha iyi bileceklerdir. Almanya'daki bu çocuk başına teşvik nasıl oluyor? Devletin ailelere yardımı, çocuklara yardımı nasıl oluyor? Kaç yaşına kadar oluyor? Lütfen yorum kısmında yazın. Hep beraber okuyalım. Bizler de net bir şekilde sizlerin ağzından Almanya'da ya da Fransa ya da Hollanda oralarda da varsa ya da İngiltere işte Avrupa'da, dünyada bu işler nasıl oluyor? Herkes bir yazsın bakalım. Hep beraber okuyalım. Ne diyoruz? Devlet teşviğiyle beraber ailedeki babanın sırtı biraz daha böyle sağlamlaşacak. Adam sabah akşam gidiyor çalışıyor işte ailesine katkı sunmak için, çoluğuna çocuğuna katkı sunmak için gecesini gündüzüne katıyor. Anne çalışıyorsa zaten iş bambaşka boyutlara geliyor. Onun için devlet baba, hadi baba, hadi. İnşallah nüfusumuz kritik seviyenin aşağısına geçmeyecektir. İnşallah her alanda büyüdüğümüz gibi teknolojide, ilimde, bilimde, fende ilerlediğimiz gibi çocukta da ileri, ileri, ileri. Türk teknolojilerinde de ileri ileri dedim ve bu şekilde istif sınıfı gemilerimiz, denizimiz, denizlerimiz, mavi vatanımız, donanmamız güçlenmeye devam ediyor. İstif sınıfı fırkateynlerinin 3. gemisi olan TCG İzmit ilk bloğu kuru havuza yerleştirildi. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Biliyorsunuz savaş gemilerimiz işte parça parça blok blok halinde üretiliyor. Havuzlara yerleştiriliyor. Ardından işte birleştirme çalışmaları falan ve ondan sonra gemi ortaya çıkmış oluyor. Şöyle bir yapboz misali diyelim. TCG İzmit İstif sınıfı 3. gemimizin ilk bloğu kuru havuza yerleştirildi. Böylece ne olacak biliyor musunuz? İstif sınıfı gemilerinin çoğalmasıyla beraber bu savaş gemilerinin içine ne var yok koyuyoruz. Hava savunma, kara savunma, deniz savunma, denizaltı savunma. Koy baba koy, koy baba koy. Bunun içindeki yerli ve milli mühimmatlar, füze sistemleri, torpidolar, ağır sınıf torpidolar, hava savunma sistemleri, füzeleri, daha neler nelerle beraber denizlerimiz ve dahi dost kardeş denizler Libya'nın, Somali'nin, Katar'ın, Arnavutluk, Kıbrıs, diğer diğer diyarlarla beraber ürettiğimiz bu teknolojiler büyüyen Türkiye, güçlenen Türkiye ve misak-ı milli yolunda yolunu alan Türkiye'nin denizlerde de tekrardan geçilmez bir güç olması için Akdeniz'i, Doğu Akdeniz'i tekrardan bir Türk gölü yapmak için çalışmalar son sürat devam ediyor. TCG İzmit, İstif sınıfı fırkateyn yavaş yavaş değil hızlı hızlı hazırlanıyor. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Devamı bol bol, boy boy tıpalarla doldurulsun ki çakacağımız yerler var canım. Devam. Akıncı hala dünyada konuşulmaya devam ediliyor. O Türk teknolojileri dünyada büyük ses getiren o İran Başkanı Reisi'nin arama bulma faaliyetlerindeki etkin, önemli ve nokta atışı eliyle koymuş gibi bulmasının ardından ortaya çıkan Türk teknolojilerinin dünyada görüntüsü büyük bir başarı, büyük bir sevinç. Dosta sevinç, düşmana korku ve hüzün verdi. Ve şimdi düşmanı daha da böyle hop hop korkutacak gelişmeler Açıklama geldi. Uzunca bir süredir Kızılelma insansız savaş jetinden haber alınmıyordu. Bununla ilgili çalışmalar tabii devam ediyordu ama uzunca bir süredir, belki de geçen seneden bu seneye bir yıldan fazladır insansız savaş jetimiz, ilk insansız savaş jetimiz Kızılelma Gökvatan'la buluştu ve ardından sesi soluğu kesildi. Hani kafalarda deli sorular geldi. Birçok yerde sorular geliyor. Ya ne oldu Kızılelma? Artık niye uçmuyor? Niye onunla ilgili haber çıkmıyor? Yoksa başarısız mı oldu? Yoksa geri kaldırıldı mı? Yoksa çok büyük sorunlar mı var falan? Kızılelma'nın kardeşleri yapılıyor. <laughs> Kızılelma'ya bol bol kardeş geliyor. Hani diyoruz ya en az 3 çocuk, ondan sonrası Allah kerim. O misali. İHA'ların SİHA'ların babası Selçuk Bayraktar Reis yaptığı açıklamada Kızılelma'nın 3 tane prototipi üretildi ve bunlar ilerleyen aylarda Gökvatan'la buluşacak dedi. Oho! Elhamdülillah, işte bu. Düşünün ki 3 tane Kızılelma havalanmış, yan yana uçuş yapıyorlar. Birbirlerine görev komut veriyorlar. İlk üretilen Kızılelma abi, büyük, baba. Diğerleri kardeş Kızılelma. O ilk olan Kızılelma onlara komut verecek. Sen sağdan git bakayım Ahmet. Mehmetciğim sen soldan git. Ben de ortadan yardıracağım. Haydi. Hedefimiz var, yolumuz var. Bu minvalde geliştirilen Kızılelmalar yapay zekalarla ve tamamen Türk mühendislerinin geliştirdiği yazdı tık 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 kodlamalarla ve içindeki bilgisayar sistemleriyle beraber tam bir çözüm. %100 yerli ve milli Kızılelma, Anka 3, diğer sistemler. Gök vatanı kimler koruyacak? Gök vatanı az ve necip milletimizin bağrından çıkan askerimiz, polisimiz, güvenlik güçlerimiz, mühendislerimiz, insanlı ordumuz, insansız ordumuz. Havada, karada, denizde ve dahi deniz altında ve hatta uzayda, dört bir tarafta bu güvenliği sağlamak için harıl harıl çalışmalar devam ediyor. Çok yakın bir sürede, kısa bir zaman sonra, aylar sonra, 2 ay, 3 ay sonra 3 tane Kızılelma'yı aynı anda Gökvatan'da görürsek hiç şaşırmayalım canım. Ve hatta ki Ankalar, Anka 3 insansız savaş jeti, derin darbe savaş jeti biliyorsunuz üretildi. İkinci prototip de üretildiydi. Geçen sizlere anlattıydım. Şimdi üçüncü prototip Anka 3, o da üretiliyor. Bir bakmışsınız ki Kızılelmalar, Ankalar, F-16'lar, diğerleri diğerleri ortak görev gücü, ortak uçuş yapıyorlar. Test, taktik, teknik tatbikatlardalar. Entegrasyon yapılacaktır. İnsanlı insansız sistemlerinin havada, karada, denizde, deniz altında entegrasyon yapılarak yerli ve milli savaş yönetim sistemiyle beraber vatanımız geçilmez olacak. Dost kardeş diyarların vatanları geçilmez olacak. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. Kızılelmaları gök vatanda sürü haliyle uçtuğunu görmek için sabırsızlanıyoruz. Her daim dediğimiz gibi Ya Rab, Bin siha ile akınlarda çocuklar gibi şendik. Bin siha ile dev gibi bir orduyu yendik. Dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi, dedirt bize ya Rabbi. Geçiyorum Türk dünyasının önemli ülkelerinden Kırgızistan. Kardeş Kırgızistan'da birkaç gündür önemli gelişmeler yaşanıyor. Olaylar vuku buluyor. Şehirlerde, meydanlarda, sokaklarda ne oluyor? Kırgızistan'da Pakistanlılar, Bangladeşliler halk tarafından önce dövülüyor, ondan sonra Kırgızistan'dan sınır dışı ediliyor, kovuluyor. Ne oldu ya? Bir dakika. Neler oluyor? Kırgızistan basınında iddia şu şekilde: bir grup Pakistanlı öğrenci Kırgızistanlı bir kıza toplu şekilde tacizde bulunuyorlar. İşte o melun olayı yapıyorlar. Ardından o Kırgız kız kaçıp bu durumu arkadaşlarına, ailesine, polise anlatıyor ve bu bir anda yayılıyor. Kırgızistan'ın şehirlerinde bu olay patlak veriyor. Kırgız halkı sokaklara dökülüyor. Pakistanlı, Bangladeşli nerede bulurlarsa önce dövüyorlar, ardından polise teslim edip sınır dışı ettirilmesi için çok büyük olaylar serisi yaşanıyor. Bu Kırgızistan'da yaşanan durumlar esasen hani bir yere gittiğin zaman o yerin kültürüne, yaşantısına bir şekilde adapte olman lazım. Tamam, kendi kültürünü, yaşantını götürürsün ama onu da kalkıp onların gözüne gözüne sokmazsın ve bu tür adımlarla, bu tür mikrop pis işlerle orayı kirletemezsin. Şimdi iddialar çeşitli yönde çoğalıyor. Bir taraf diyor ki Mısırlılar bu Kırgız kıza o olayı yaptılar ama suç Pakistanlılara kaldı. Kırgızistanlılar da Mısırlılar diye Pakistanlıları, işte o bölgeden gelen Bangladeşleri, Müslüman Hindistanlıları falan onları tekme tokat kovuyor. Pakistanlı avına çıktı Kırgızlar. Birkaç gündür Kırgız basında bunlar yazılıp çiziliyor. Görüntüler var. Görüntüleri sizlere paylaşmıyorum. Baya böyle bir bam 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 görüntüleri. Şimdi burada olay ne kadar doğru ne kadar değil ama halkın içinde bir galeyan var. Halk galeyana geldi. Halk artık Kırgızistanlılar sokaklarda Pakistanlı, Bangladeşli ya da onu bunu çok da görmek istemiyor. Özellikle bu olay yaşandı diye Bangladeşleri, Pakistanlıları, Müslüman Hintlileri görmek istemiyorlar. Hani şöyle bir durum var. Tamam, Pakistanlılar geldi, Kırgızistan'da bu olaylar oldu diye ortada dolanıyor. Pakistanlıdır, Mısırlıdır, Bangladeşlidir ya da ne bileyim ben Türktür, Kürttür, Arap'tır, onlardan biri yapmıştır. Milleti birbirine kırdıracak yönde de böyle yalan yanlış haberler de yapılabiliyor ya da olayları farklı bir boyutta abartılma şeklinde de çıkartılabiliyor. İşler daha da çok çığırından çıkma noktasına ulaşabiliyor. İlerleyen süreçte bu nereye varacak, Kırgızistan'daki bu durum ne olacak sizlere takip edeceğim, anlatacağım inşallah. Orada yaşayan kardeşlerimiz varsa Kırgızistanlı kardeşlerimiz da yorum kısmına yazsınlar. İşin aslı astarı nedir? Benim anlattığım gibi mi yoksa benzer bir olay mı? Yoksa daha başka bir durum mu? Sizler de yazın, belirtin. Hep beraber bilgilenelim ama şimdilik Kırgız basını diyor ki Kırgızistan sokaklarında Pakistanlı, Bangladeşli avı başladı. Maalesef bu durumlar Türkiye'de de yaşandı. Türkiye'de de işte Afganistanlılar, Pakistanlılar, Suriyelilerin yaptığı olaylar. Tabii Türklerin de yaptığı olaylar var. Kürtlerin de yaptığı olaylar var. Arapların da yaptığı olaylar var. Yani bizim de içimizde çürük yumurtalar var. İnsanlık vasfı olmamış insanlar var. İnsanlık vasfı oluşmamış insanımsı şeytanlar var. Her milletin içinde iyisi kötüsü var. Onun için her daim ne diyoruz? Biz insanları diniyle, diliyle, rengiyle, tipiyle, osuyla busuyla değil, giyinişiyle, kuşanışıyla değil. Biz insanları insanlık vasfıyla değerlendiririz. Eğer ki karşımızdaki insan insanlık vasfına uyuyorsa, Hristiyan olmuş, Hindu olmuş, Müslüman olmuş, olmuş, bu olmuş fark etmez. Dinli dinsiz olmuş fark etmez. Biz insanı severiz Yaradan'dan ötürü. Ama o insan şeytanlaşmasın. O insan insanlıktan çıkacak. O insan canavardan daha beter canavar olacak durumlar, eylemler, hareketler yapmasın. Kıssasımız bu. Allah sonumuza hayır etsin diyelim. Bir ve beraber inşallah bu çetrefilli zor yıllarda, zor dönemde, ahir zamanda inşallah o güzel yolumuzda, güzel hedefimizde ilerlemeye devam. Ermenistan içerideyiz. Bozkurt işareti yapan Ermeni milletvekili. O? Ne diyorsun Bilal Feyza? Vallahi ben demiyorum. Aha da arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Ermeni basını diyor. Ermenistan basını yaptığı haberde Paşinyan'ın milletvekillerinden biri restoranda yemek yiyor, içiyor, eğleniyor. Ondan sonra ardından kalkıp bozkurt işareti yaparak o fotoğrafı sosyal medyasında paylaşıyor. Huu. Ondan sonra Ermenistan'da kızılca kıyamet kopuyor. Ya bu adam kimdir? Sen nasıl Ermeni milletvekilisin? Sen hainsin, sen Türksün, sen bizim içimize sızdın, sen bizim içimize yerleştirildin. <laughs> Ya arkadaş bu kadar da kendini açık etme. Açık kafası şaraplıymış. Yani restoranda tınk tınk fazla kaçırıyor. Ermeni milletvekili ardından bozkurt işaretiyle bu fotoğrafı paylaşıyor. Büyük bir gururla paylaşıyor. Hani bir ima, bir işte karalama ya da bir alay etme değil. Fotoğrafı çektirip sevinçten, gururundan paylaşıyor. Şimdi bu Ermeni milletvekili dediğim gibi Paşinyan'ın partisinin bir milletvekili. Bizim Nikol Paşa'nın, Türk Nikol'un <laughs> lakabı öyle ya Ermenistan'da. Ve bu Ermeni milletvekili, bozkurt işareti yapan Ermeni milletvekili nerede doğdu? Hı? Azerbaycan, Bakü. Bakü doğumlu Ermeni milletvekili işte verdiği poz. Aklımıza hemen dırın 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 ne geldi? Evet, içerideyiz, Ermenistan'dayız. Böylece bırakın canım.
İşini yapsın. Adamlarımız işini yapsın. Geçtiğimiz günlerde Ermenistan Başbakanı Nikol Paşinyan yaptığı açıklamada 100 yıldır devam eden sahte yalanları reddetti ve Türkler böyle bir şey yapmadı. Sovyet Rusyası'nın uydurmasıydı. Türkler Ermenilere bir kötülük yapmadı babında açıklaması. Ve şimdi bizim içimizdeki de hani böyle kimliği Türk ama ciğeri, dalağı, böbreği, küffara çalışan, Ermeni'ye çalışan, Yunan'a çalışan, Amerika'ya çalışan, İngiliz'e çalışan, Fransa'ya çalışan, vatanını, al bayrağını, ordusunu sevmeyen devşik kafalar var ya. Yakında bizdeki daşnak destekçisi devşik kafalarla içimizde öyle bazı milletvekilleri var ki deli olursun deli. Çıldırırsın. Açıklamalar seni bile sinir eder. Onları bir de mecliste besliyoruz. Onlara bir de okkayla para veriyoruz, maaş veriyoruz. Onlara bir de altlarına araba, sekreter, ofis veriyoruz. Ne bileyim ben telefon hakkı, yeme hakkı, zıkkım ye. O hakkı, bu hakkı, şu hakkı veriyoruz. Onları bir de kendi elimizden destekliyor, besliyor, büyütüyoruz. Sözde demokrasi adına. Ah. Değişecek inşallah. Bu tür vekiller, bu tür belediye başkanları, bu tür bürokratlar bulamazsın yurt dışında. Hani o demokrasinin beşiği Avrupa deniyor ya, orada bulamazsın. Amerika'da bulamazsın. Ama bizde maalesef öyle bir demokrasi, sözde demokrasi olayı yapıldı ki haini, uğursuzu, şeytanlısı, osu busu hepsi içimize dolduk, doluşturduk. Ula bir şey de yapmıyoruz. Üste para veriyoruz. Üste onlara araba veriyoruz. İşte her türlü hakkı veriyoruz. Veriyoruz da veriyoruz. Veriyoruz da veriyoruz. İnşallah bu düzen, inşallah bu sistemsel anayasal karışıklık ilerleyen zamanda değişecektir. Vatanını seven milletvekilleri, bayrağını seven milletvekilleri, kahraman Türk ordusunu seven milletvekilleri, Türkiye'nin büyümesi için her türlü desteği veren milletvekilleri ve eleştiri yapan ama yaptığı eleştiride bu milletin, bu devletin daha da büyümesi için, ilerlemesi için hayırlı eleştiriler yapan milletvekilleri, belediye başkanları, diplomatlar, bürokratlar görürüz inşallah. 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 Aman ha, yanlış anlaşılmasın. Burada lafım görevini hakkıyla yapan vekillere, belediye başkanlarına, bürokratlara falan değil. Burada lafım mecliste olduğu halde, belediyede olduğu halde, bürokrasi görevinde olduğu halde vatanını, milletini, bayrağını, ordusunu düşünecek yönde adımlar atmayan kafalara lafım. O devşuk kafaların öyle bir meclis göreceğiz ki A'dan Z'ye tamamen %100 vatanperver, milliyetperver, hakperver, bayrakperver, iktidarıyla muhalefetiyle bir bütünsel halinde güçlü, çok güçlü bir meclis, çok güçlü inşallah. İnşallah. Paşinyan Ermenistan için büyük bir fırsat, Paşinyan'ın partisi Ermenistan için büyük bir fırsat ve Paşinyan ve işte Paşinyan'ın milletvekilleri Büyük bir değişim ve dönüşümün sancısı yaşanıyor Ermenistan'da. Çünkü Kafkasya'da Türkiye, Azerbaycan ve Ermenistan çok büyük atılımlarla, çok büyük adımlarla bölge tamamen huzur ve barış içinde olacaktır inşallah. Ermenistan da bunu anladı. Ermenistan milletvekilleri de bunu anladı ve Ermenistan Türkiye'ye yakınlaşma, Türkiye ile sınır antlaşması, Azerbaycan'la barış antlaşması için onlar da elini artık taşın altına koyuyorlar. Büyük bir değişim ve dönüşüm süreci Türkiye, Ermenistan, Azerbaycan, Kafkasya, İran, Pers olayları görüyorsunuz. Sancılı bir değişim ama inşallah milletimize faydası, Kafkasya'ya faydası, tüm coğrafyadaki milletlere faydası olan büyük bir değişim Türkiye önderliğinde devam ediyor Allah'ın izniyle. İşte Ermenistan, Ermenistan'a da sızdık. Ermenistan'da içerideyiz canım. O zaman ne diyoruz? Şimdilik haberler tadında bırakalım. Gece haberleriyle bir doz Bilal Feyza'da tekrar buluşuncaya kadar Allah'a emanet olun dostlar.